Evet, herkese merhabalar. Sakarya Eskişehir yolundayım. Pamukova Çilekli köyüne gidiyorum. Çilek yiyeceğiz, çilek alacağız, gezeceğiz. Gezerken sizleri de götüreyim dedim. Sakarya kırk kilometre uzaklıkta Pamukova. Daha sonrasında bir on beş yirmi kilometre dağa tırmanıyorsun. O şekilde ulaşılıyor. Yolu güzel, çilekli. Zaten giderken göreceğiz. Abi manzaraya gel be. Sakarya'yı seviyorum ya. Her yeri yemyeşil. Ve biraz gazlıyım ya. Fazla sıkıştırmaya gerek yok. seksen doksan. Ara sıra işte bir açacaksın bırakacaksın. Bir kulağını çekmek lazım ara sıra. Oo, güzel viraj. Burayı seviyorum. Bu adam sola geçmez inşallah. Evet, bu yönden gelirken Hayrettin'den sağa Hüseyin'i, Kemali'yi, İnönü Yaylası, Çilekli diye yazan yerden dönüyorsun. Ana yoldan yan yola sapıyorsun. Oradan içeriye ilk sağdan caminin yanından dönüyorsun. Buradan sonrası dümdüz zaten. Yol güzel, asfalt. Hiç bırakmayacaksın yolu. Sağ sol dönmüyor. Ta şu karşıdaki tepelere çıkacağız, dağlara. Abi bu yol çok dar. Gelirseniz herhalde motosikletle gelirseniz çok dikkat edin. Kamyonlar, arabalar virajları genişten alabiliyor. Bazen hızlarını ayarlayamıyorlar. Ve burası çok acayip balata kokuyor. Çok fazla frenajı gerektiriyor. Burada çok fazla viraj kasmaya gerek yok çünkü zemin çok da iyi değil. Karşınıza her an her şey de çıkabilir. Burada hayvandır, mayvandır, traktördür, bir şeydir. Keskin dönüşte aniden araba çıkabilir. Belli olmaz. Oh, bol oksijen, bol. Abi şöyle yerlerde sürmeye bayılıyorum ya. Yemin ederim her yer yemyeşil. Bir tek asfalt, sen, motosiklet. Mükemmel değil mi ya? Oh mis mis. Burada çok kötü bir anım var. Az kalsın motoru düşürüyordum. O zaman biraz daha tecrübesizim. Makine de biraz büyük, altı yüz F vardı. Arkamda kardeşim. Ama aynı bunu sağa dönerken düşünün. Şöyle geldim. İkiden bire atacaktım güya. İkiden boşa atmışım. Nasıl becermişsem az bastım herhalde. Tam duracak kadar yavaşladım. Motosiklet birinci viteste sanıyorum ama boştaymış. Aa, debriyajı bıraktım. Kimse yok. Ses var gibi motosiklet gitmiyor. Tam o anda zaten bir de yokuş yukarı çıkarken iyice hızım azaldı. Motosiklet sağa doğru devriliyordu.
İşte hafif motosiklet. yüz seksen kilo abi altı yüz F. Ayağımla bir şekilde tuttum, kaldırdım, düşürmedim. Ama başka motosiklet olsaydı ağır büyük ihtimal düşecek. Abi viraj çok güzeldi ya. Vallahi dayanamıyorum. Aynı böyle bir yerde. Bak şimdi bire düşürdüm. O zaman düşürememiştim. Evet, Tofaş var. Tehlikeli. Ama şurada geçelim büyük ihtimal. Yok yok, geçmeyeyim geçmeyeyim. Hiç mantıklı değil. Riske atmayacağız. İleride geçelim. Abi şu viraj olunca dayanamıyorum ya. Hele ki böyle yerlerde yolu bilmiyorsan abi. E, arka tekerim gidiyor. Evet, Çilekli'ye ulaştık sayılır. Az bir yolumuz kaldı. Oh, o kadar güzel serin ki. Şöyle biraz ayağa kalkayım ya. Bak buralar biraz sararmış. Normalde böyle Mayıs'ta falan buralar yemyeşil. Abi Haydi'nin köyü gibi burası ya normalde. Oh. Oh, çiçekler çok güzel görünüyor. Herkes çilek almaya gelmiş. Bizim gideceğimiz istikamet şu taraf. Sola doğru gideceğiz biz şimdi. Lan gençler geliyor. Selamünaleyküm gençler. Evet. Aleykümselam demediler. Çilekli Mahallesi'ne hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buradan sol yapıyoruz. Hüseyinli Kemaliye yönüne. Hoppa. Benim hep gittiğim bir yer var. Yine ona gideceğim. Dedem benim ya. Dedem değil, tanımıyorum da. Ama seviyorum, muhabbet ediyoruz adamla. Telefona Çilek Dede diye kayıtlı adam. Çilek Dede. Ulan festival mi var? İlk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Aman şuraya bırakalım motorimizi. İnşallah dedeciğim buradadır. Değilse de artık yapacak bir şey yok. Bizim dede burada. Evet dedeciğim.
Tamam.
Her gelen istediği kadar çilek yiyebilir değil mi?
Tamam. Yiyebilir. Hiç sıkıntı yok.
Bütün misafirlere açık.
Aynen açıktır misafirlere. Siz de yiyebilirsiniz doyasıya.
Eyvallah dedem.
Dün misafirler kalabalıktı.
Heh.
Nereden topladılar, ne oldu? Ben Barbunya'dan oraya bakamadım. Siz devam edin.
Alsın dedem.
Afiyet olsun. Şifa olur inşallah. Hem toplayın hem yiyin. Nerede bulursanız oradan toplayın.
Tamam dedem.
Yapıp oraya şey yapabilirsiniz.
Abi buraya gelen herkese istediği kadar çilek yiyebilirsin diyor. Almana da gerek yok. Öyle gel topla, ye git misafir olarak alabilirsin. Alırken kendin topluyorsun. Aha burası. Çilekler burada. Bak bak. Ha böyle koparıyorsun. Hı. Abi çileğin güzelliğine bak ya. Ellerim kıpkırmızı oldu vallahi.
Oh maşallah. Ah bak elim kıpkırmızı oldu. Çileğin güzelliğine bak ya. Abi gelin görün, yiyin gidin. Ay küçük bir yerde değil ki ya. Her yer çilek abi. Kaynıyor, kaynıyor. Of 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 of. Bu nedir ya?